Efendim merhabalar, yeni bir bölümle karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde efendim Sorgun'da yaşadığımız güzel bir olayı sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, Sorgun'da esnaf arkadaşımız Burak Türkmen, Bozok Evkur mobilya mağazası var. Efendim görüntülerde şunları göreceğiz. Ee, kardeşimiz Burak'ın iş yerinin levhası şiddetli rüzgar sebebiyle kopuyor ve e, yola düşüyor. Tabelasının ucunda da Türk bayrağımız asılı. Ve e, bir birkaç dakika içinde oradan geçen sivil polis yerde Türk bayrağını görür görmez hemen geri geri gelerek Türk bayrağını oradan kaldırıyor ve e, yüksek bir yere asıyor. Yüksek bir yere asma e, görüntülerde yok ama e, oradan kaldırdığını görüyoruz. Gelin isterseniz videomuza geçelim. Bir izleyelim bakalım bu güzel görüntüleri.